Ayıptır ya, silahsız adama ne yapıyorsun? Kovalamaca oynuyor şu an adamla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün keskin nişancı bölümündeyiz. Keskin nişancı da hepsi gelmiş bu arada. Bakalım sonucu nasıl olacak. İyi seyirler. Evet. Su iki tarafı gene kesmiş. Bu bölge biraz sudan alan verecek gibi. Hadi bakalım. Bizden önceden olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım. Solumuzda yine bir delikanlı var. O benim yanıma gelen bir ziyaretçi var. Hemen silah bulmam lazım. İnşallah çıkar. Vallahi silah çıkmadı. Kardeşim sakin ol. Vallahi kaçacağız, yapacak hiçbir şey yok. Ayıptır ya, silahsız adama ne yapıyorsun ya? Alıp kovalamacı oynuyor şu an adamla. <laughs> Komedi gibi ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.